Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Bu ne böyle ya? Heh, sonunda mantıklı bir şeyler çıkar inşallah. Gittikçe bekleme süresi uzuyorsa demek ki her oyunda olduğunda yeniden saymaya başlıyor. Anladığım kadarıyla. Ee, yani her seferinde çimenden başlayıp işte <laughs> çimençe. Ee, işte taşa geçip sonra tekrar seviye kat ediyorum sanırım. Şimdi ilk seferde biraz daha barışçıl şeyler çıkıyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sen uyan. Sen, sen de uyan. Sana sen uyan. Evet. Sen uyu. Sen de uyu. Şun çıkan yavru. Sen lan dağılma. Dağılma. Uyu. Tamam, şimdi ayaktakiler benle gelsin. Bir şey çıkar falan. Yanında olsun da. <laughs> Evet. Benden meraklı ya. Merak ediyor. Çok iyi. Çok iyi. Neredesin? Gel. Heh. Sen sen de ayaktasın artık. Tamam. Hoş geldin aramıza bak. Bak. Bak orada arkadaşlarım var. Koş oyna hadi. Evet, bu kurtlardan böyle bir sürme, sürü yapmam şarttı. Çünkü benim güvenliğimi de <laughs> sağlıyorlar aynı zamanda. Hem de orada güzel duruyorlar. Oturtunca da böyle oturuyorlar. Baksana yani güven hissi veriyor. Şimdi istediği kadar iskelet saldırsın, ne yapabilirler ki?
Saldırın bana. Gel. Heh, kaçarsın işte öyle. Oğlum hayır. Lan düşme. Gel yukarı. Oha. Havalı olmadı bu. Bir tane kayıp verdik. Bir iskelet uğruna. Üzücüydü. Şimdi bu map'i de açalım. Evet, çok iyi. Arada bana ne yaptığımı hatırlatmak istiyor oyun galiba. Bak diyor, bunları bunları yaptım. Şöyle yapalım. Tamam. Okum var. Yayımın canı var. Benim elmaslar ne oldu acaba? Şöyle yapalım. Evet, iki tane elmasımız var. O T oyun başında çıkmıştı. Bak çekil, yanlış sana vuracağım. Sonra küseceksin bana. Yani ben bunları ne yapayım ya? Bir üst aşamaya geçsek daha iyi olacak. Kızı var valla. Güzel, daha çok demir çıkıyor artık. Altın çıkmaya başladı. Şunu öldürelim. Şunu, şu, şu, şu. Helal sana. Kralsın. Tamam, sakin. Gerilmeyin hemen. Sakin. Bir şey yok. Yani envanter o kadar hızlı doluyor ki. Çok sinir bozucu bir durum.
Yani bir dolmasa ben envanter dolunca da rahat edemiyorum. Bir de çok gereksiz şeyler doluyor. Sonra çıkan eşyaları alamıyorum falan. Tamam. Böyle yapalım. Bir üst aşamaya geçsek güzel olacak. Evet bak sandıktan ilk defa mantıklı bir şey çıktı. Bakalım biraz kırayım böyle. Hayır. Bir şey yapın, şunları öldürün. Başardılar bence değil mi? Etrafta bak tilki görürsem sıkıntı arkadaşlar. Ne? Neyse bizimkiler yetenekli biraz köpekler. Vur emrini alınca vuruyorlar. Lan çekil şuradan, manyak mısın? Şey düşündüm acaba böyle buranın böyle üstünü kapatsam mı? Evet yani envanter o kadar gereksiz şeyler doluyor ki yani kar topu, bununla, bununla, piş, sen böyle piş, böyle olsun. Bu buraya, bu buraya. elli tane sandık olmuş. Hiçbirinden düzgün bir şey çıktı yok. Şöyle yapalım. Neyse en azından tavuklar biterse yumurtalarda bir daha tavuk yapabiliriz. Tek sebebim, o sebebim o şu an onları. Siz onu halledersiniz.
Atlama sakın. Diğeri nerede? Öldü mü diğeri? Ha, güzel. Güzel. üç tane demir çekti. Şu bir üst şeye geçse güzel olacak. Artık kırk saniye mi bekletiyor? Bekletsin de bir üst şeye geçsin. Böyle olmayacak bu iş. Ama siz fazla beceriklisiniz ya. Valla. Lan biri bana ok atıyor. Ben dedim ki ah onu öldürdüler. Mantıklı bir iş yaptılar ama yok, becerememişler. Fazla zeki sanmışım vallahi ben. Kaç tane? yedi tane demir. Güzel. One meal çıkıyor bundan. Evet. Ya adını doğru mu şey yapıyorum. <laughs> Ha, hoş geldin, gel. Kızma. Ha, hoş geldin. Yine sayımızı şey yaptık. Ben uyuyacağım arkadaşlar. Evet. İstiyor musun elma? Gel. Evet. Oğlum kalkın, yardım edin. Bana saldırıyorlar. Siz ne işe yarıyorsunuz? E ne anlamı var şimdi?
Çık oradan. Ama bak. Kalk çık oradan. Yani hem işe yaramıyorsun hem işimi yavaşlatıyorsun. Bunu alacağım. Neyse şu eşyaları bırakayım. Şu şey sayısını arttıracağım ya. Köpek sayısını arttıracağım. Böyle olmayacak bu iş. Yanıma biraz et alayım şöyle. Aa, bunları zombi eti vereceğim yesinler. Lan çekil. Şimdi şöyle yapalım. Ha, burayaydı. Vallahi kafam da karıştı iyice. Böyle böyle. Böyle. Bunu da buraya koyuyorduk. Bu da burayaydı. Değil miydi? Evet, orayaymış. Bu da buraya. Tam altmış dördü anladık. Şu sandıkları da şuraya koyuyoruz. Mis gibi. Tamam, gelin. Gel. Çekil. Sen otur. Başka çocuk var mı? Ha, sen de otur. Tamam, biraz sayılar artsın ya. Ben tek başıma idare ederim orayı. Şunu alayım. Sonuçta bunu yapacağım ben de yani. Bu ne? Yani. Ha, ben kamp ateşi yapayım buraya bir tane. Şöyle yapalım. Bir dakika şimdi. Harbiden benim kamp ateşi yapmam mantıklı olacak. Şu ana kadar niye yapmadım ki? Kömür lazımdı galiba. Şöyle biraz kömür. <laughs> Oha.
Stick mi yok? Şöyle yapalım. Campfire'a şöyle alan da yapalım. Evet. Oraya kardan adam koysak mı? Kafamı karıştırıyor. Bilmiyorum ki işe yarıyor mu? Neyse illaki bir işe yarıyordur ya. Şöyle pumpkin'i koyalım. Tohum da çıkıyor valla. Aa. Kesin çözüm. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölüm burada bitsin.